Muhammed Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Öncelikle ben sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ben röportajıma öncelikle Muhammed Şen'i tanıyarak başlayacağım. Muhammed Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
1986 Torbalı doğumluyum. Muhammed Şen ismim. Sektöre Hac Umre rehberliği ile başladık.
2009'da başladınız sanırım.
Evet, 2009 yılında Hac Umre rehberliği tur görevlisi olarak başladık. Daha sonra ihtiyaca binaen Mizan Hac Umre malzemeleri ve hediyelik eşya ve mevlüt hediyelikleri şeklinde parakende satışlarımızı başladı.
Evet, Torbalı'dayız. Aslında doğup büyüdüğünüz yerlere bir şeyler yapmak istediniz ve açıklığı da gidermişsiniz bu bölgede.
Evet. Evet, memleketim Torbalı. Torbalı'mıza da bu hizmeti getirelim istedik.
Evet.
Aynı zamanda çevre ilçelerimize de hizmet devam ediyor.
Hizmet devam ediyor. Tanıyalım neler yapıyoruz burada? Ürün yelpazeniz gerçekten çok geniş.
Evet.
Biraz tanıyalım neler yapıyoruz. Buyurun.
Öncelikle hac ve umreye giden hacı adaylarının ve umrecilerinin şahsi ihtiyaçları, işte kılık, kıyafet, orada giydikleri ihram, sandalet, şahsi ihtiyaçları ve döndükten sonra umre ve hac dönüşü dostlarına, çevresine dağıttıkları hediyeler, seccade, esans, gümüş, saat, seccade tarzı hediyelik eşyalarımız da mevcut.
Evet. A'dan Z'ye diyebiliriz aslında.
A'dan Z'ye.
Değil mi?
Evet, evet.
A'dan Z'ye diyebiliriz. Tabii şimdi siz belli bir süre rehberlik de yaptığınız için sektöre de gerçekten çok hakimsiniz.
Evet.
Bu konu ne eksiktir, ne alınır, ne verir. Çünkü insanların belki hayatları boyunca hayalini gerçekleştiriyorlar ve siz buna vesile oluyorsunuz. Bu çok farklı bir hazdır sizin için Muhammed Bey.
Evet. Evet. Aynı zamanda giden yolcularımızın duasına, dostluğuna ve hizmetine talibiz. Yani sloganımız bu.
Evet, yani bu çünkü gerçekten parayla pulla ölçülebilecek bir değer ve haz değil.
Evet. Evet.
Bir kere bunu sevmek gerekiyor. Bu da fazlasıyla sizde var.
<laughs> Sağ olun.
Sevmek lazım, inanmak lazım.
Sevmek lazım. Evet, evet.
Değil mi? Bunu söyleyeyim.
İnanç turizmine hizmet ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Yani dediğiniz gibi senede belki bir defa nasip olacak.
Evet.
İnsanların bir hayali.
Evet.
Onu iyi bir şekilde hizmet vermek istiyoruz.
Kesinlikle, çünkü insan ömründe yani bunları yaşamak çok farklı bir hazdır.
Evet. Evet.
Allah inşallah herkese nasip eder diyelim.
Evet. Amin. Amin.
Burada tek başınıza ve babayla beraber sanırım faaliyet devam ediyor.
Babayla beraber, evet. Babam 50 yıllık esnaf.
50 yıllık. Oh, bayağı.
Tecrübelerinden istifade ediyoruz sağ olsun.
Buradan selamlarımızı, saygılarımızı babaya da gönderelim. Destekleri, emekleri onda büyüktür.
Aleykümselam.
Ne güzel burada baba oğul sırt sırta omuz omuza vermişsiniz.
Evet.
Mücadele ediyorsunuz. Gelen misafirler genelde hangi bölgelerden geliyor peki?
Şöyle Torbalı'mızın haricinde yakın çevre ilçelerimiz var. Tire, Ödemiş, Bayındır, Beyda, Gaziemir, Selçuk ve Torbalı ve köylerine hizmet ediyoruz.
Ya burası ve çevresi diyelim aslında.
Çevresi, evet, evet, evet,
Tabii biraz da arz talep meselesi sizin işiniz. Yani arz talep dengesiyle ilerliyor.
evet.
Net bir şekilde.
İhtiyaca zaten binaen açmıştık.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz.
Devam ediyor. Harika. Peki saat kaç ile kaç aralığında açık burası?
Sabah 9.
Da açıyoruz.
Evet, akşam 7 civarı kapanmış oluyoruz.
7 civarında kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde söyleyelim. Peki hayal ettiğiniz yerde misiniz? Mesela bu işin rehberliğini yapmışsınız 2009'da, farklı deneyimler kazanmışsınız. Buraları hayal ediyor muydunuz? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak?
Evet.
Son sorum bu. Buyurun.
Evet. Hayalim hep buydu zaten meslek olarak da hac ve umreye gitmek ve onun organizatörlüğünü, rehberliğini yapmak ve oraya giden insanların duasını almak, hizmetinde bulunmak. Aynı zamanda bu sektöre girdik, malzeme sektörüne de.
Evet.
Hedeflerimiz insanları memnun etmek.
Tabii hedef de hayal de hiç bitmeyecek ama.
Evet.
Biterse biz de biteriz zaten, doğru mu?
<laughs> Evet. İnsan hayallerle yaşar. Evet.
Evet, Kurban Bayramı'nda yani hac zamandaki yoğunluğu nasıl ayarlıyorsunuz peki? Zor bu süreci de ayarlamak.
Zaten meşakkatli bir yolculuk.
Yani sürecin çok hızlı gelişiyor.
Evet.
İnsanlar sabırsız olabiliyor.
Evet, zaten hac ve umreye giden yolcularımız genelde aceleci olur.
Evet.
Yani onlara hep sabır tavsiye ediyoruz.
Yani sabretmek lazım.
Çünkü meşakkatli bir yolculuk. Telaşı burada başlıyor.
Olay burada başlıyor değil mi?
Olay burada başlıyor. Evet.
Evet. Ama tabii sonuçlandığı zaman da çok keyif alıyorsunuz.
Evet, evet.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim. Hem sizlerle bir tanışmaya davet edelim değil mi? Son sözlerinizi alalım artık.
Bekleriz.
Buyurun.
Bekleriz. Bütün umreye ve hacca gidecek olan hacı adaylarımızı her zaman bekleriz. Her türlü ihtiyaçlarına yardımcı oluruz.
En azından bir çay kahve içmiş olursun.
Bir çay kahve içeriz.
Evet, evet.
Aynı zamanda mevlüt hediyeliklerimiz de var.
Bahsedelim buyurun.
Yani mevlütlerde dağıtılan Yasin kitabı, Gül Kokulu Tesbih tarzında Plexi isimli Kadife Yasin kitaplarımız isim ve tarih yazılıyor.
Evet.
O şekilde de yardımcı oluyoruz.
Evet. Tamamıyla çözüm odaklıyız. Ha. Yok yok diyoruz aslında.
<laughs> Evet.
Ne kadar güzel. Bölgeyi işte iyi tanımanın avantajları bunlar.
A'dan Z'ye. Evet.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Muhammed Bey, başarılarınız daim olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.